Mustafa'ya da gidelim, Slovenya. Beşiktaş'ın çalışmalarını takip ediyor. Mustafa, tabii notları vereceğim de yayına başladığımızdan beri çok fazla soru geldi. Ciro Immobile sorusuna yanıt veremedim hala. Ne zaman geliyor <laughs> gelmedi mi diye.
Ciro Immobile konusu Beşiktaş'ta şöyle. Dün akşam saatlerinde Beşiktaş Kulübü ikinci Başkanı Hüseyin Yücel İtalya'ya doğru yola çıktı ve şu anda Lazio Kulübü temsilcileriyle bir görüşme halinde. Biz bir ibare vardır ya, eli kulağında diye, bunu çok net ifade edebiliriz. Ya bu akşam ya da yarın sabah saatlerinde bu transferin olumlu ya da olumsuz bir şekilde sonuçlanmasını bekliyoruz. Fakat İtalya'dan gelen haberler bu transferin olumlu yönde sonuçlanacağı şekilde, bunu da aktarmakta fayda var.
Bu haberde ilgi çeker. Her yerde de konuşulur doğal olarak. Immobile dediğin adam kariyere yedi tane gol krallığı sığdırmış, bir tanesi uluslararası arenada.
Doğru.
Avrupa Ligi'nde. Yani gol istatistiği, gol yüzdesi çok yüksek bir oyuncu. Ceza sahası golcüsü olduğu gibi o savunma arkasına sarkışları çok iyi yapabilen ve hareketli. Şimdi Van Bronckhorst'un oynatmak istediği bir oyun var. Hı hı. Bunu kendisinden basın toplantısında dinlemedik henüz. Yani ben de çok merak ediyorum o ne yapmak istediğini. Ama geçmişinden yola çıkarsak Van Bronckhorst'un.
Ya Feyenoord'u, Rangers'ı düşünerek o dönemleri.
Ha, düşünerek evet, yani biraz Muçi'nin üzerine Rafa Silva'nın da gelmesiyle birlikte böyle bir dört üç üç canlanıyor benim gözümde. Semih'i düşünüyorum. Semih Kılıçsoy. Şimdi bir de Immobile gelecek. Bu dört üç üç sisteminde çok rakip yarı sahada çok hareketli, statik olmayan, o koşuları yapabilecek bir hücum prese de yatkın bir takım istiyor. Takım arıyor. O yüzden kendi oyun sisteminde oyun karakterine çok uyabilecek hareketli bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet, son birkaç sezonundaki düşüşüne rağmen çok ciddi bir istatistikliğe sahip Immobile. Bak geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde hepsinde oynadı Lazio ile. sekiz maç oynadı, dört gol attı.
Yani çok özel bir golcüden bahsediyoruz. Ben Türkiye Ligi'nde çok fazla etki göstereceğini düşünüyorum. Özel bir golcü, iki ayağını da kullanabilen bir bitiriciden bahsediyoruz.
Evet.
Ve sadece ceza alanında top bekleyen değil, size koridorda açar, baskı da yapabilecek bir oyuncu.
Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda bu transferi bitirmek isteyen Beşiktaş'ın, Ciro Immobile arasında yapılacak sözleşmenin detayları da belli oldu. Siyah beyazlılar, tecrübeli İtalyan golcü yıl iki yıllık sözleşme imzalayacak. Beşiktaş yıldız futbolcuya, yıllık üç milyon euro maaş ödeyecek. Beşiktaş, Immobile transferi için, kulübü Lazio'ya üç milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Öte yandan İtalyan forvetin Beşiktaş'a gelebilmek için, Lazio'dan Haziran ayında alacağı ücretten vazgeçtiği öne sürüldü. Ciro Immobile geçtiğimiz sezon Lazio formasıyla kırk üç maçta forma giyerken, İtalyan santrfor, on bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi. Immobile'nin, Lazio olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında ona eriyor. Tecrübeli yıldızın güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Bütün takımlar, yeni sezon öncesi hazırlıklarını sürdürürken, iki bin yirmi dört yirmi beş sezon programları da belli oldu. Beşiktaş ile Galatasaray arasında oynanacak Süper Kupa karşılaşmasıyla ilgili, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan tarih ve stat açıklaması yapıldı. Süper Kupa maçı, üç Ağustos Cumartesi günü, saat yirmi kırk beşte, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak ve bu dev maçla sezonda başlamış olacak.
Süper Lig'in iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu fikstür çekimi de yapıldı. Toplam otuz sekiz hafta üzerinden oynanacak ve her hafta bir ekibin bay geçeceği ligde, sezon, dokuz on on bir on iki Ağustos'ta oynanacak maçlarla başlayacak. Sezonun ilk yarısı, yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç Aralık'taki on yedinci hafta karşılaşmalarının ardından tamamlanacak. İkinci devre, üç dört beş altı Ocak'taki on sekizinci hafta karşılaşmalarıyla başlayacak ve sezon, bir Haziran iki bin yirmi beş tarihinde sona erecek. Beşiktaş sezonun ilk maçını Samsunspor deplasmanında yapacak. Üçüncü hafta bay olacak. Beşiktaş'ın derbi maçlarını da beşinci hafta Trabzonspor ile deplasmanda, onuncu haftada Galatasaray ile deplasmanda, on beşinci haftada ise Fenerbahçe ile sahasında oynayacak. Beşiktaş, Slovenya kampındaki yeni sezon hazırlıklarına bu sabah yaptığı antrenman ile devam etti. Beşiktaş As Başkanı Mete Vardar, futbol şube sorumlusu ve futbolu temsilen basın sözcücü Feyyaz Uçar ile futbol takımları genel koordinatörü Samet Aybaba da antrenmanı takip etti. Siyah beyazlılarda, Slovenya kampına götürülmeyen Oxlade Chamberlain, Daniel Amartey, Ante Rebic, Javi Montero ve Tayfur Bingöl'le yollar ayrılacak. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un yeni sezon kadrosunda düşünmediği bu oyuncuların ay sonuna kadar gönderilmeleri planlanıyor. İki yıl daha sözleşmesi bulunan Chamberlain'e, İngiltere'den ciddi teklifler var. Sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitecek Amartey, bonservisiyle birlikte veya kiralık gönderilecek. Bir yıl sözleşmesi kalan Montero'yu, geçtiğimiz sezon kiralık oynadığı Portekiz ekibi Arouca, bu kez bonservisiyle istiyor. Tayfur Bingöl'e de Konyaspor talip oldu. Tayfur'un her an anlaşması bekleniyor. Sakatlığı bulunan Ante Rebic ise, Kartal'ın başını ağrıtacağı benziyor. Bir yıllık sözleşmesi kalan Hırvat futbolcuya, şimdiye kadar herhangi bir teklif gelmedi. Deneyimli oyuncudan kendisine kulüp bulması istendi. Ayrılığa yanaşmaması halinde Rebic'in, kadro dışı bırakılarak, yeni sezon için A takım listesine yazılmayacağı öğrenildi. Yeni sezona iddialı girmek isteyen ve bu doğrultuda hazırlıklarını sürdüren siyah beyazlılarda, İngiliz yıldız Alex Oxlade-Chamberlain için flash bir karar alındı. İngiliz futbolcunun, ülkesine döneceği konuşulurken, Kara Kartal'ın Slovenya'da yapılacak yurt dışı kampında yer almayacağı öğrenildi. İngiliz ekiplerinden Southampton ve Sheffield United'ın, otuz yaşındaki oyuncuya talip olduğu belirtildi. Geçtiğimiz sezon büyük umutlarla kadroya katılan ve beklenen performansı gösteremeyen Yıldız, sakatlıkları sebebiyle siyah beyazlı formayla, ligde sadece yirmi maçta süre aldı. Deneyimli futbolcu, geçtiğimiz sezon dört gol sevinci yaşarken, Beşiktaş ile iki yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş'ın, on sekiz yaşındaki parlayan milli yıldızı Semih Kılıçsoy'u, Avrupa'nın birçok kulübü takip ediyor. Son olarak İngiliz ekiplerinden Fulham, genç futbolcu için devreye girmeye hazırlanıyor. Fulham'ın ay yıldızlı milli takımımız ile Euro iki bin yirmi dört kadrosunda da yer alan Semih'i çok istediği aktarıldı. Premier Lig ekibinin, Semih için ciddi bir transfer bütçesi hazırladığı vurgulandı.
Beşiktaş'ın ise yirmi milyon eurodan aşağı, on sekiz yaşındaki futbolcuyu elden çıkarmayı düşünmediği kaydedildi. Fulham ile Beşiktaş arasındaki görüşmelerin ilerleyen günlerde hızlanması bekleniyor. Genç golcüyü, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst takımda tutmak istiyor. on sekiz yaşındaki oyuncuyu çok beğenen Hollandalı çalıştırıcı, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Semih'ten yararlanmak istiyor. Önceki gün tatilde olmasına rağmen, Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde takımı ziyaret eden ve teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst ile de görüşen Semih de, siyah beyazlı formasıyla devam etmeye sıcak bakıyor. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek ve ezeli rakipleriyle şampiyonluk yarışında ortak olmak ve Avrupa Ligi'nde de başarı hedefleyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Yönetim transferde şu ana kadar Gabriel Paulista ve Rafa Silva ile anlaşma sağlamıştı. Başkan Hasan Arat ve yönetimi, eksik olan diğer bölgeler için transfer operasyonunu sürdürüyor. Listesinde birçok önemli yıldız bulunan siyah beyazlılarda sürpriz bir gelişme yaşandı. Beşiktaş yönetimi, stoper rotasyonuna yerli bir isim, orta sahaya pas yüzdesi yüksek ön libero, sağ kanat forveti ve bir de santrfor arıyor. Ezeli rakibi Fenerbahçe'nin bu mevkilerde boşa çıkan beş oyuncusu, Samet Akaydın, Rade Krunic, Ryan Kent, Miguel Crespo ve deneyimli forvet Edin Dzeko, siyah beyazlı yönetimin dikkatini çekiyor. Beşiktaşlı yöneticiler, son yönetim kurulu toplantısında, ezeli rakipleri Fenerbahçe ile yakınlıklarına güvenerek, bu oyuncularla ilgili çalışmalar yapabileceğini dile getirdi. Öte yandan bu futbolculardan İngiliz Yıldız Kent'in, siyah beyazlıların teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un, İskoç ekibi Glasgow Rangers'tan eski öğrencisi olması, bu transferin her an gerçekleşebileceği de gelen haberler arasında.